Arkadaşlar. Hocam 24 yaşındayım. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümünde 6. senem okuyorum. Okul bitmiyor yazmış. Ben acaba dedim çok uzun bir okul mu bu? Hayat okulu gibi 6 sene. Bitirirsin, merak etme. <laughs> Biraz daha konsantre ol derslerine. 1.80 boyunda 95 kiloyum. Düzenli spor yapıyorum. Kendimi beğeniyorum ve bu konuda bir problemim yok. Güzel. Aynı zamanda gemi işletme şirketinde satın alma müdürüyüm. Bak bu tarz şeyleri ben her zaman takdir ediyorum. Niye? Zamanınızı çalışmaya ve kendinizi geliştirmeye, özellikle gençlik yıllarınızda bunu yaparaktan geçirmeniz lazım. Yani senin yaşındaki insanlar işte kızlarla gezerken, zamanını ona harcarken sen ikinci bir iş yapıyorsun veya okuyorsun, bir iş yapıyorsun, tamam mı? Belki hayatın boyunca o işi yapmayacaksın ama yine o bile sana tabii para getiriyor, paraya ihtiyacın var yaşaman için ama bir de hayat tecrübesi getiriyor ve bir iş disiplini getiriyor. Bu disiplindir. Takdir ederim. İkinci iş, üçüncü iş yapabilirsiniz arkadaşlar. Eve geldikten sonra bile bir şey yapabilirsiniz. Her zaman üretiyor olmanız lazım. Uzun dönemde siz kazanacaksınız. Tabii zaman lazım. Zamanı nereye ayıracaksın? Spora ayırıyorsun, işine ayırıyorsun. Bir yerden gitmesi lazım. Başını ağrıtan hanımefendilere ayırmana gerek yok. Daha sonra o hanımefendiler ileride senin başını çok ağrıtacaklar. Onun için şimdiden gerek yok. Ailem İstanbul'da olmasına rağmen 2 senedir kendi evimde yaşıyorum. Bu da güzel bir şey. Çünkü niye? İlk başta kendi hayatını kuruyorsun. Tamam mı? Tabii ki yani aileden destek alırsın, evde kalırsın filan. Yani paran yetmez, finansal problemler vardır. Aileyle yaşayabilirsin. Olabilir. Ancak kendi ayaklarınızın üzerinde durmaya başladığınız zaman ve tamamen bunun İngilizcesini de sana söyleyeyim. Carry your own weight modeli. Bu da geçen de İzmir'de yaptığımız konferansta anlattığım maskülenitenin 4 şartından bir tanesidir. Ustalık. Ustasın bir konuda ve kendi yükünü dünyada kendin taşıyabiliyorsun. Bunun bir göstergesi olacaktır. Bir de o koruma ortamından, korunan ortamdan çıkıp da hayata atıldığın zaman sadece iş olarak değil, ev olarak da başka bir yere gittiğin zaman, hatta ailenle aynı şehirdesin ama farklı bir hayatın var. Bu da seni daha olgun bir insan yapma yolunda daha üst pozisyonlara getirecektir. Neden? Çünkü kendi kararlarını kendin vermek zorundasın. Kendi finansını kendin yapmak zorundasın. Kapıdaki anahtarı bile unutma lüksün yok yani. Aa, anahtarı evde bıraktım. Böyle bir şey yok. Her şey sana bağlı. Gözlerin ve algıların açık olması lazım. Güzel bir şey. Destekliyorum. Babam esnaftı ve çocukluğum bolluk içinde geçti. Güzel. 17 yaşımdan üniversiteye geçeceğim sene iflas ettik. Ve kadın konusunda sorunları bundan sonra hissetmeye başladım. İflas sebebiyle başta annem ve kız kardeşlerim için çalışmaya başladım. Bu durum beni okul ve sosyallikten uzaklaştırdı. Garsonluk, kasiyer, mağaza, birçok iş aradı. Bak, hayat seni bir noktaya koymuş. Ama sen Burada sorumluluk alma disiplinini ve isteğini göstermişsin, motivasyonunu göstermişsin. Bu çok önemlidir. Yani tamamen bırakabilirdin. Kıt kanaat bir şeyler yapıp işte babam ne kadar getiriyorsa evde bu kadar geçineceğiz. Hayır, ben erkeğim, ben de yardım edeceğim. 17-18 yaşımda olmama rağmen yardım edeceğim. Okulun 6 senede mi bitiyor? 6 senede bitsin, 7 senede bitsin, önemli değil. Çünkü niye? Senin bir sebebin var. Ailen için çalışmak zorundasın. Ve şimdiden insanlar senin yaptığını 40 yaşında yapamıyorlar. Sen 22-23 yaşında annenin, kız kardeşlerinin ve babanın sorumluluğunu almışsın. Ailenin maskülen erkeği olmuşsun. Bu çocukluktan erkekliğe geçiş ritüeli gibi aslında. Bazı insanlar bunu askerlikte yaşayabilirler. Bazıları daha ileri yaşlarda yaşayabilirler. Sen genç yaşta yaşamışsın. Bazen beklenmedik durumlarla bile o geçiş ritüeli olabilir. Ailede bir kayıp olabilir. O zaman senin erkek, maskülen erkek ailenin reisi moduna geçmen lazım. Tamam mı? İflas olabilir. Senin yükselmen lazım. Ben yapacağım diye. O zaman bu geçiş ritüelidir. Yani böyle oyuncakla oynayan çocuk var ki hala insanlar 25-26 yaşında hala oyuncakla oynayan çocuk modelinde ve kırılganlığında yaşıyorlar ne yazık ki toplumda. Ama bazı insanlar senin gibi hayatta bunu sunmuşlar. Hayat sana bunu sunmuş. Peki olabilir. Stoik olarak. Hayat bana bunu sundu. Sağlığımız yerimizde. O zaman çalışacağız, aşacağız bunu modelinde yaklaşman lazım. Aferin. Sosyallikten uzaklaştırmış. Bak şöyle olabilir. Bu da aslında bir monk mode. Yani sosyallikten uzak. Şimdi sen sosyal olsan ne olacak? Bak şöyle gideceksin arkadaşlarına, oturacaksın ama kafa evde. Kafa belki okulda, derslerinde. Para kazanamıyorsun. Onu düşünüyorsun. Herkes gezip tozarken işte sosyallikten de şu değil arkadaşlar. Sosyal olmak şu değildir. İşte gittik oturduk, herkes kahve ısmarladı, kahve içiyoruz. Lak lak luk luk Instagram'da herkes resim koyuyor. Bu sosyallik değil arkadaşlar. Sosyallik gerçek anlamda insanların iletişim içinde olup bir şeyler yapması. 80 bin tane arkadaşın olmasına gerek yok. Her gün sosyalleşmene de gerek yok. Ama arada ihtiyaç olacaktır. Haftanın bir gününün birkaç saatini buna ayırabilirsin. Spor ortamında sosyalleşebilirsin. Erkek arkadaş grubun vardır, onunla sosyalleşebilirsin. Ama illa gezme tozma olarak sakın algılamayın bunu. Tamam mı? Olabilir. Bazı durumlar seni o kadar zor bir alana koyacak ki bunu aşmak zorundasın. Bak emin ol. Bu yolda ilerlediğin zaman ileride çok mutlu olacaksın ve çok daha hem zamanın olacak hem paran olacak. Ve o gücü ve disiplini zaten içselleştirdiğin için iyi bir hayatın olacak. Bu yolda devam et. Yaptığın hiçbir işten de gocunmaman lazım.
Öncesinde çocukluğumdan itibaren kızlarla aram çok iyiydi ve küçük yaşlarda birçok ilişkim ve seks deneyimim oldu. Aferin. Demek potansiyel var yani. Sonuçta bunda bir sıkıntı yok. İleride sıkıntı olmayacak. Arada şimdi sen şöyle bir finansal olaraktan bir monk moda girmiş olabilirsin. Yani hem paramı kazanmam lazım hem okulumu okumam lazım. O zaman da kadınlardan birazcık uzaklaşman gerekebilir. Bokunu çıkarmaktan dolayı kadınlardan soğuduğum dönemler oldu. Demek hızlı yaşamışsın. Belli bir şekilde birazcık hevesini de almışsın. Bu da iyi bir şey aslında. Niye? Şimdi bokunu çıkarıp da derslerinden veya ekonomik durumundan fedakarlık yapmaya başlarsan o sıkıntılı. Ama bazı insanın hızlı dönemleri olabilir. O zaman ailenin durumu da iyiymiş zaten eskilerden. 17 yaşında iflas. Üniversiteye geçeceğim sene iflas etmişsiniz diyorsun. Tamam, yani daha eskiden de olabilir. Belki o zaman daha rahattı durumlar filan. Ama şu anda bu türbülanslı dönemi geçmen lazım. Bugüne gelecek olursam hala aileme bakıyorum ve kendi hayat düzenimi de oluşturdum. İşte aynı söylediğim gibi. Aferin. Arada tanıştığım ve takıldığım kızlar oluyor. O da olabilir. Ama bu ilişkilerde hayatın akışından gelenler, ilişkiden sonra hemen hemen hiçbirine katlanamıyorum. Bunun sebebini sana söyleyeyim bak. Bu hem aslında kötü bir şey değil bu. Bu iyi bir şey ama bu yalnız bir şey. Ve pek çok yüksek değer erkek, kırmızı hapı almış erkek bunu yaşayacaktır. Neden biliyor musun? Çünkü bir şekilde sende yoğun bir farkındalık oluşmuş. Kadınlara ve özellikle günümüz kadınlarına karşı. Yani oturup konuşacağın bir şey yok, anlaşacağın bir şey yok. O kadar aslında günümüz kadınları ne yazık ki. Her toplumda farklı. Ama benim gözlemlediğim değerler o kadar düşük ki, entelektüelite o kadar düşük ki, hayata bakış açısı o kadar düşük ki. Maksimum yaptıkları şey ve yapmak istedikleri ve yaşam tarzları resim çekip Instagram'a koysunlar. Tabii et ön planda olacak şekilde. Başka seçeneklerini hipergamik olarak değerlendirsinler. Felsefi ve entelektüel olarak asla bir derinlik yok. Konuştukları konular çok yüzeysel. Hiçbir şey vermiyor sana. Sadece bir zaman kaybı. Sadece tek verdiği bir tek şey var. Onu da alıyormuşsun zaten. Onun dışında ne kadar acı. Ama kadınlar şunu yapmıyorlar. Kendimizi geliştirelim. Bak konferans düzenledik. Erkekler kendileri nasıl daha yükseltebilir diye. Kadınların böyle bir konferansı yok. Kendimizi daha nasıl yükseltebiliriz? Nasıl üst noktalara gelebiliriz? Bu üst noktalara gelmeden kişisel bakım, ruj sürdüm, makyaj yaptım, yüzüme 80 ton krem sürdüm değil bu. Tabii ki güzel kadın istenecektir erkek tarafından.
Güzel ve genç kadın istenecektir erkek tarafından. Ve o güzelliği, şunu da söyleyeyim. Güzellik geçicidir kadınlar. Gençlik daha da berbat bir şekilde geçicidir. Kadın ve erkek için zaman aynı işlemez. Kadının o güzelliğini ve gençliğini erken yaşlarda daha iyi bir şeyle değiştirmesi lazım. Bu ne? İyi bir erkek bulması lazım. Tamam mı? Genç yaşlarınızda bunu bulamadığınız zaman yaşlanınca bunu hiç bulamayacaksınız. Ve o bulduğunuz beta erkeği zaten ne saygı duyacaksınız ne seveceksiniz. Ve zaten ayrılacaksınız. Büyük ihtimalle de aldatacaksınız. Tamam mı? Buna inanmak istemiyorlar. O 20'li yaşlarını hedonistik, bundan da yiyeyim, bundan da yiyeyim, bundan da yiyeyim modelinde yaşamak istiyorlar. Ama sonuç geliyor belli bir yaşa, sonuç sıfır. Tamam mı? Ha. Şimdi sen buna bakıyorsun, kadınların bu hayatına bakıyorsun ve diyorsun ki sen soğuyorum diyorsun. Bak ne yazmışsın? Katlanamıyorum ya artık. Dırdıra katlanamıyorsun. Özellikle yüksek değer insanların, erkeklerin diyeyim, hayatında onlara dırdır yapmayacak kadınlar olması lazım. Zaten kadın dırdır yaptığı zaman adam vakit kaybetmez. Sen de zamanın değerini anlamışsın. Çünkü bakman gereken bir ailen var. Bitirmen gereken bir üniversite var. Tamam mı? Bir sürü sorumluluğun var. Kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalışıyorsun. Kadının senin hayatına katması lazım. Katmadığı zaman, katmayı bırak, sadece dırdır yaptığı zaman, seni ucun ucun yok etmeye başladığı zaman sen orada sınırı çekiyorsun, tamam mı? Şimdi çoğu erkek özellikle Türkiye'de bunu yapamaz. Çünkü kadın odaklı yaşıyor. Kadına ulaşmam lazım. Tabii aşkım, her şeyi yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım odaklı yaşıyor. Tamam mı? Bu şekilde yaşıyor. Ama senin farkındalığın var. Gerçeği görünce geri dönüş olmaz erkeklerde. Kırmızı hapı aldığın zaman geri dönüş olmaz yani. Ama şu da var. Hayaller içinde bir yalanı mı yaşamak istiyorsun? Ama yalnız başına bir gerçeği mi yaşamak istiyorsun? Ve emin ol yalnız da değilsin. Maskülen arkadaşların olabilir. Üstüme sinen bir sorumluluk ve ciddiyet beni kadınlara karşı harekete geçme konusunda ilgisiz kılıyor. Anlatacağım. İlişki konusunda hep sonraya bırakıyorum. İş ve maddi beklentilerime, sorumluluklarına odaklanıyorum. Bu da bende atalet ve konfor alanı oluşturdu. Şöyle anlıyorum seni. Bak, konfor alanı değil aslında fakat sınır oluşturmuş. Senin neyi ifade ettiğini çok iyi anlıyorum. Bu konfor alanı değil. Şöyle, ben kadına gitmem, kadın bana gelsin modeli yaşıyorsun. Kısmen doğru, kısmen doğru değil. Şöyle. Seni çok iyi anlıyorum. Bak şimdi onu şimdi kelimelerle ifade edeceğim. Konfor alanı şu. Benim işim var. Konfor alanı değil. İş ve maddiyle şeye odaklandım. Kendime odaklandım. Sen aslında Kısmen bir monk mod yaşıyorsun. Tamam mı? Odaklanmış durumdasın. Bu çok güzel bir şey ve bunu %100 destekliyorum. Biraz kadınlara karşı ilgisiz oldun. Şu şekilde iki sebepten dolayı. Bir, o dopamini zaten sen çalışarak alıyorsun. Odaklanmış durumdasın. Güzel bir şey. Ama mutlaka kadını istiyorsun. Çünkü kadını istemesen bu mektubu yazmazsın. Yani hepimiz kadını her zaman istiyoruz. Hayatında olsun istiyorsun. Cinselliği istiyorsun. Normal. Ama uğraşmak istemiyorsun. Kadın bana gelsin modeli. Kadın sana gelmez. Şöyle gelir. Sen büyük ihtimalle görselliği de iyi olan, iyi bir konuda game denen işte kadınlarla ilgili sosyalliği de bilen bir insansın ki eski, yani genç yaşlarından bile kadına ulaşabilmişsin. Yani senin böyle nasıl diyeyim CV'ne baktığımız zaman bunu başarmışsın. Tamam mı? Gelecekte de başarırsın bu. Geçmişinde kadınlarla başarılı olan erkekler gelecekte de başarılı olurlar. Tamam mı? O kısmen öğrenilen bir şey ama bir de insanın içinde olan bir şeydir o. Yani böyle şeytan tüyü mü derler veya işte bir değişik bir şekilde ezoterik bir şekilde tarif edebilirsin ama. Senin comfort zone, konfor alanın şöyle: ben uğraşmak istemiyorum. Bir şekilde az da olsa uğraşman lazım ama uğraşarak değil, kadının kıçından koşarak değil. Karşılıklı ilgi olduğu zaman daha iyi olacaktır. Her zaman bunu söylüyorum. Oturup da Instagram'da insanlara yazmayın, mesaj atmayın. Merhaba canım, iyi geceler, işte tanışalım mı? İşte resmini gördüm, çok beğendim. Kadınlara var ya, her gün, yani en çirkin kadına her gün 100 tane 200 tane mesaj geliyor. En çirkinine bile. Hesabı kapalı olsun. Sıfır paylaşım. Sadece kadın ismi olsa bile 80 tane mesaj gelir yani. Bizim milletimiz o kadar abaza durumda. Tamam mı? Tabii kadınların kıçı kalkmış durumda ama sanal bir kıç kalkışı bu. Gerçekte yok yani. Yani Meta diye bir sanal alem var ya, orada kıç kalkışı var yani. Şimdi genuine desire olduğu zaman kadının da sana ilgisi var, senin de. O zaman zaten böyle debelenmeye gerek yok. Ama tabii senin de her zaman ilgi erkekten gidecektir. Adım erkekten gidecektir. Erkek performans göstermek zorunda. Sen kadına ulaşma konusunda da performans göstermek zorunda. Cesaretini göstermek zorundasın. Reddedilmekten korkmamayı kadına göstermek zorundasın. Ben geldim, seninle konuşuyorum. İlk kez tanışıyorum seninle. Ha, sen beni reddedeceksin. Ama benim umurumda değil. Bunu kadının görmesi lazım. Ama şu değil, kadının kıçından koşacak şekilde değil. Hayatında çalışırken kadın olur mutlaka hayatında. Ama önceliklerin olacaktır.
Oğuz Hocam, şu anda kafam rahat ve güçlendikçe değerimin arttığının farkındayım. Aynen onu söylüyorum zaten. Ama zaman geçiyor ve hayatımın tadını daha iyi ve kaliteli kadınlarla beraber olarak geçirmek istiyorum. O zaman seçici davranacaksın. Yani her böyle gördüğün dişi canlısına atlamana gerek yok. Tamam mı? Birazcık daha seçici davranabilirsin. Zaten çok fazla kadınla birlikte olduğun zaman veya geçmişinde seçiciliği artacaktır erkeğin. Çünkü zaman önemli olacak ve kalite ön plana çıkacaktır. Yani şu, işte erkekler ne olsa atlar falan, doğru. Özellikle abaza toplumlarda ve tecrübesiz erkekler, çünkü bir şekilde o içsel cinsel enerjiyi deşarj etmeye çalışıyor. Niye bu kadar millet 31 çekiyor? Çünkü cinsel enerjiyi deşarj etmeye çalışıyor bir şekilde. Ama ileri yıllarda gene deşarj etmeye çalışıyorsun ama istediğin kadının kalitesi artacaktır. Bu sefer sana daha fazla kadın gelecek ama sen onların arasından bu sefer sen seçiyor olacaksın. Hani kadın cinselliği seçer ya, evet. Ama erkek de o zaman kaliteli kadını seçiyor olacak. Herkes bu pozisyonda olmayacak. Çok az insan o pozisyonda olur ama senin amacın belki de eğer kendine kadınlar konusunda bir amaç edinmek istiyorsan bunu bir amaç edinebilirsin. Daha kaliteli kadınlar geldi mesela, bu geldi, 3 var, 4 var, 5 var. Ya bir şurada 8 var, ben 8'i istiyorum. Ha, 8 biraz bık bık yaptı. Biraz onu 7'ye düşürelim falan. Olabilir. Güzel bir kalibrasyon yapabilirsin hayatında. Şimdi ne diyorum? Bu ilgisizliği kırabilirsem ve kendimi ergenliğimdeki gibi heyecanlandırabilirsem her konuda daha olumlu gelişeceğimi düşünüyorum. Mailimi bu sebep, bu bilgi yığınca ben bir şey okudukça her şey sanki daha karmaşık hale geliyor. Sizden benim için önemli olan tavsiyeniz. Bak, karmaşık değil aslında, anlıyorum seni. Şimdi ergenliğindeki heyecanın derken şu, belki her şeyi atlamak istiyorsun. Çünkü o zaman sorumluluğun yok. Yani nasıl üniversitede okuyorsun işte, ya lisede. Okuyorsun, kızlar geliyor, tanışıyorsunuz. İşte bulunduğunuz ortam zaten cinsellik artık liseye indi, pat küt. Herkes çiftleşiyor. Gerçek yani. Bunu ben söyleyince de estetik cerrah kaka dedi diyorlar ama hayatın gerçeği. Yani kürtaj artık liseye indi. Ortaokullara indi yani. Ülkenin trajedisidir bu. Çok yanlış. Ve o ilişkilerden hiçbir şey olmaz. Yani o belki erkek o işin içinden çıkacaktır zaten. Erkek skor yaptım diyor, geçiyor. Ama kadın büyük bir sıkıntıyı hayat boyunca ve vücudunda taşıyacaktır. Onun için bu işler çok yanlış. Şimdi o heyecanı yaşamak istiyorsun kadınlar. Daha yaşın zaten çok genç ama şu anda çok fazla hayatında sorumluluk varken, stres varken bir şeye odaklanamayabilirsin, kadınlara odaklanamayabilirsin. Ha, cinsel olarak yani böyle performansın falan düşmez. Libidon düşmeyebilir. Ama ilgi alanların değişecektir. Başka şeyler önemli olacaktır. Genç yaşlarında çok fazla kadınla birlikte olayım modeli belki ön planda olur. Ama daha ilerlediği zaman daha kaliteli kadınlarla birlikte olayım modeli daha ön plana çıkacaktır. Her zaman söylüyorum bak, aslında patern ne kadar uyuşuyor. Genç yaşlarınızda çok böyle derinlemesine ilişkilere girmeyin. Sizi yorar, yıpratır ve hayattan geri bıraktıracaktır. Ama daha ileri yaşlarınızda birazcık daha stabil ilişkilerinizin olması Sizi hayatta hem daha başarılı kılar, bir de kafanızı yormayacaktır. Kadın hayatınıza katmaya başlar o zaman. Senin henüz o yaşın gelmemiş. Daha var o yaşa. Tamam mı? Bunu çok büyük bir problem olarak algılama. Doğru yoldasın. Taşlar yavaş yavaş yerine oturacak, emin ol. Tamam mı? Ama kalitesiz insanlara zaman harcama, kalitesiz insanları ve kadınları hayatına sokma.